X, Y, Z'nin çarpım durumundaki işaretleri verilmiş. Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur diye sorumuz var. Öncelikle X, Y, Z'nin işaretleri bulunmalı, ardından şıklar teker teker incelenmeli. İşaret incelemesi kareli ifadelerden başlanır. En sade olanı üçüncüsü. Z kare daima artıdır. Sonucun artı çıkabilmesi için Y'nin de artı olması lazım. Y'yi artı bulduk. Devam edelim ikinci işlemde. Y artıydı. Sonucun eksi çıkabilmesi için x eksi olmalıdır. X'i de eksi olarak bulduk. Birinci işleme geçelim. Eksinin karesi, eksinin karesi artı olacaktır. Y'yi artı bulmuştuk. Sonucun pozitif olabilmesi için z de artı olmak durumundadır. Z'yi de artı olarak bulduk. Şimdi A şıkkını inceleyelim. X eksi Y artı. Toplamlarını sıfırdan küçük olup olmayacağını bilemeyiz. A şıkkı kesinlikle bir ifadeye ulaşamıyoruz. Kabul edemeyeceğiz. X eksi Z artı. Toplamlarını gene bilemeyiz. C şıkkına bakalım. Artı artı toplamları sıfırdan büyüktür. Kesinlikle doğrudur. D, E şıklarını da incelediğinizde yanlış olduğunu göreceksiniz. A B C'nin çarpım durumundaki bazı değerleri veriliyor. Aşağıdakilerden hangisi sıfır olabilir? Dikkat ediniz, sıfır olabilir ifadesi aranıyor. Öncelikle bir tanım paylaşalım. Artı artının, eksi eksinin ve artı eksinin toplamlarını inceleyelim. Artı artının toplamı her zaman artıdır kesin olarak. Eksi eksinin toplamı her zaman eksidir. Artı eksinin toplamı ise sıfır olma ihtimali vardır. Olabilir. Ben sorumda böyle bir şık arıyorum. Öncelikle A B C'nin negatif pozitif değerlerini bulmam lazım. A için her zaman için A kare artı olacaktır. İkinci ifadede C eksi olmak zorundadır bu durumda. Çarpım negatif olması için C'yi kesin olarak eksi bulduk. C eksi A B çarpımı ve C pozitif olmasını istiyorsam ya eksi artı ya da artı eksi olması lazım. A B hakkında kesin bir bilgim yok. E şıkkını inceliyorum. A kare artı da olsa eksi de olsa A, A kare artı olacaktır. C'yi kesin olarak eksi bulmuştum. Aradaki işaret de artı. İşte bu E şıkkı sıfır olma potansiyeli olan bir şıktır. E doğru şıkkımız. X negatif tam sayı olmak üzere aşağıdakilerden hangisi pozitif sayıdır? X'in kendisi negatif, bizim aradığımız sonuç pozitif. E şıkkına bakalım. X negatif karesi Pozitif, eksi dört ile çarpılırsa sonuç negatif olur. İstediğimiz değil. X, C şıkkına bakıyorum. Negatif üç ile çarpılırsa sonuç gene negatif olur. İstediğimiz değil. D şıkkına bakalım. X negatif. Önünde negatif var. Kendisi pozitif olur. Kübünü alırsam gene pozitif olur. Önünde eksi var. Eksi çarpı artı eksi olacaktır. D'de değil. A şıkkına bakalım. X negatif. Önünde negatif var. Artı yaptı. Artının karesi gene artıdır. Önünde eksi vardı. Eksi artı. Sonucu eksi yapar. A'da değil. C şıkkına bakalım. Eksi eksi iki ile çarpılırsa sonuç artı olacaktır. B şıkkı doğru. A ve B birbirlerinden farklı birer tam sayıdır. Dikkat ediniz, birbirlerinden farklı diyor. A mı büyük, B mi büyük bilinmiyor. A eksi B artı bilinmiyor. A ve B hakkında hiçbir şey bilinmiyor. Bir tek farklı oldukları biliniyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi daima pozitif bir tam sayıdır? Daima pozitif tam sayı soruyorlar. D şıkkı gözüme çarpıyor. D şıkkı bir çarpanlara ayırma sorusu. Hatırlayalım bazı özelliklerini. A artı B'nin karesi, birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Bir de şu ifade vardı. A eksi B'nin karesi. Hatırlayınız. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi olduğu için buna eksi gelecek. Artı ikincinin karesi. Dikkat ederseniz bu kırmızı ifade D şıkkında tamamen verilmiş olan ifadedir. Yani A eksi B'nin karesidir. A'nın ve B'nin işaretlerini bilsek de bilmesek de, büyüklük küçüklük sıralamasını bilsek de bilmesek de karesini aldığımız vakit daima pozitif bir değeri elde edeceğiz. D şıkkı doğrudur.